Lezzeti ve kıvamı muhteşem mülayim çorbası yapıyoruz. Öncelikle yağımızı tencereye alalım. Üzerine üç yemek kaşığı un ekleyelim. Birkaç dakika unu kavurduktan sonra üç diş ezilmiş sarımsağı da üzerine ekleyelim. Birkaç dakikada sarımsakla birlikte kavuralım. Üzerine altı buçuk yedi su bardağı kadar suyu ekleyelim. Güzelce çırpalım ve kaynamaya bırakalım. Çorbanın terbiyesi için bir su bardağı yoğurt, bir yumurta sarısı ve yarım limonu bir kabın içerisine güzelce çırpalım. Kaynayan çorbadan bir kepçe kadar alıp terbiyenin içerisine ekleyip güzelce karıştıralım ve çorbanın içerisine ekleyelim. Kaynayana kadar karıştıralım. Eğer kıvamı koyu olursa biraz daha sıcak su ekleyebilirsiniz. Tuzunu ekledikten sonra birkaç dakika daha kaynamaya bırakalım ve altını kapatalım. Çorbanın üzeri için tereyağda biraz naneyi kavuralım ve çorbamızın üzerine tamamını boşaltalım. İnanılmaz lezzetli, yoğurt çorbasını andıran harika bir çorba. Tarifin tüm detaylarını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.